Merhaba arkadaşlar, ben Ömer Faruk Demir, İngilizce öğretmeniyim. Bugün sizlere L G S İngilizce bölümünde yapılmaması gereken hatalardan bahsedeceğim. Öncelikli olarak en önemli şeylerden bir tanesi zaman kullanımıdır. Zaman kullanımı içerisinde ilk sınava, L G S sınavına başladığınız zaman yoğun Türkçe paragrafların ardından sosyal bilgiler ve din kültürünün devamında İngilizce son etapta geliyor. Fakat paragrafları okuduktan sonra İngilizceye ayrılan nasıl olsa yaparım düşüncesi aklından atmanız gerekiyor. Bu düşünce sizleri İngilizce on soru İngilizce bölümünü karşılayacak. Fakat geriye bıraktığınız on beş dakika içerisinde eskiye nazaran daha fazla uzunlukta olan paragraf soruları tıpkı Türkçe sınavında olduğu gibi İngilizce sınavında da karşısına çıkacak. Bunun devamında soru kökünün okunması en önemli faktörlerden bir tanesidir. Bir soruda İngilizce sorusunda karşılaştığınız zaman sayfanın yarısı kadar bile paragraf sorusuyla karşılaşabilirsiniz. Bunun hemen ertesinde paragrafı okumaktan ziyade soru kökünü okumanızı tercih ederim. İlk önce soru kökünü okuduğunuz zaman paragrafın hangi konuyla alakalı ya da cevabı hangi konudan istediğini en kısa zamanda anlayabilirsiniz. Başarılar diliyorum.